Yusuf Çırpan, Futbol Dünyası, Metin Bolca, Ferdahan Çaplı, Kurtay Görür. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazman yeterlidir. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah. Kula, Mucize ve Herkül'ün yavrusu. Kula taklayı koyup yere indi. Fazla beklettirmek istemiyorum. Ne yapıyoruz kızım? Videoya mı geçiyoruz? Geçelim mi? Hadi geçelim. Sonra Miran da gelmiş, Miran. Miran da gelmiş. Bolpaça Beyaz da gelmiş. Oğlum bir durun lo. Ne kadar saygısızsınız ya. Babanıza niye böyle saygısızlık yapıyorsunuz? Yani ne yapıyorsunuz şu an?
Aha geliyor. Kral geliyor kral.
Kıznik. Kıznik bunlar senin yerine almış ha.
Koş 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 koş.
Kıznik. Koş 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 koş. Bak. Kızniko gel. Kızniko gel. Kızniko gel. Bak bunlara bak bak bak. <laughs> Ağzına tükürdüm eşeği. Bak oğlum burası senin yer. Ballı, ballı üzerine çıkmayın oğlum. Ballı üzerine çıkmayın oğlum. Akıllı olun.
Aa geldi.
Nudi, Nudi olmaz.
Bir haftadır kesildi.
Aa kızını gitti, kızını gitti. Bak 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 üzerine. Ulan eşek herif Miro.
Mucize gel koluma. Koluma gel, seni geçirsin bunu.
Oğlum onun üzerine çıkmayın. Bak ufacık bir şeydir. Ezilirse var ya kafanızı kırarım ha. Eşek sıpaları.
Ne haber baba?
Nudi. Nudi ben seni biliyorum. Sen hemen şimdi onu dövmeye çalışırsın. Nudi sakın.
Ne haber?
Akıllı ol. Nudi. Bunu beyaz ol. Kim o?
Ula.
Ulan mı? Kralın torunu neye geçiyor?
Kralın yeğenidir.
Yeni yeni gibi geç. Yeni yeni. Baba aynı ama anne değişik. Değil mi? Yok anne anne babanın kızı işte.
Ya ben sana bak
Dedenin kızı.
bak bunun babası arka tepe bir beyazın, yani prens.
Tamam onu biliyoruz, onu biliyoruz.
Bunun annesi ise kralın kız kardeşi ama kız kardeşi baba bir.
Evet evet. Bak şunlara bak. Siz Nudi. Şeytan tepe beyaz görüyor musunuz?
Miran.
Yeni kuşlar.
Miran gel. Gel oğlum gel.
Kanadı geldi artık. Yavaş yavaş uçacak.
Amca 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 amca.
Ha bu eşek var ya bu eşek.
Amca gel baba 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 Miran'a bak Miran'a. Gel şimdi.
Şunlara bak, şunlara bak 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 bak. Kovalayıp duruyor onu belli ki. Anneme bak anne. <laughs> Şimdi hepsi geçecek oraya. <laughs> Hepsi geçecek oraya. Dur sen dur. Dur hepsi geçsin. Bak. Aa, aa mucize de geçti.
Abi gelmeyin, bana gelme. Bana gelme.
Geliyorlar geliyorlar, hepsi geliyor. Boyalı da geliyor.
La oğlum bana gelme.
Emir bu arada boyalıyı tam boyayın diyorlar. Tam yeşile boyayalım mı?
Tam ama hangi renk? Hangi renk?
Tam yeşile boyayalım mı? Hangi rengi istiyorsanız söyleyin bakalım. Ona göre boyamasını yapalım boyalıyı. Aha Herkül de geldi. Seviyor onları, yemlemeyi seviyor.
Babacığım.
Bir mucize kaldı. Kuşlar hepsi sıraya geçmiş ya, fark ettin mi baba? Yemin ederim elimde yem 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 kuşlar bile annemin elimde yem yiyor şu an. Kimdi o taklatan?
Arap.
Evet arkadaşlar. Annem Cio ile Herkül'ün siyah yavrusunu yanlışlıkla yan yana koymuş. Herkül'ün siyah yavrusu burada dışarıda takılıyormuş. Annem onu görmüş, almış götürmüş Cio'nun yanına koymuş. Tabi Cihan da seri katil. Aha Cihan burada. Seri katil. Yavrunun affedersin anasını bellemiş arkadaşlar. Yani anasını ağlatmış onun, yani o kadar söyleyeyim sizlere. Yani birazdan göstereceğim detaylı bir şey.
Önünde yok.
Emir şu yabaniyi yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Sabahtan beridir.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen yokken var ya önümden gitmiyordu ha.
Ya o da bırak bu işleri ya Allah aşkına. Zaten yakalanmayacak bir şey değil ki. Nerede? Bak şimdi. Bak sen bir dur abi. Ben bir kere yakalayayım, geri sana vereceğim.
Yakala.
Ha şuraya at biraz abi.
Bekle. Sen kamerayla yakala.
Kamerayla yakalayayım yani. Hiç fark etmiyor bana. Onu yakalamak tabii ne var? Ben ya girmese ne olacak?
Kuş girmiyor ki.
Havada yakalarım. Kim bu?
Bak girdi.
Bak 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 şimdi. Hani abi yem atmıyorsun ki.
Yem atmıyor.
Sen de dünkü o çocuklar gibi yapıyorsun ya. Ben diyorum at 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 at. Ağzına tükürdüğümün eşi. Gelirsin birazdan. Görüşürüz seninle.
Bak iner inmez yakalayacağım. Bak şimdi izle.
Geliyor geliyor geliyor.
İzle.
Bir kere yakalayayım lan. Bir kere bir kere. Çok.
Al abi.
Çok istedim.
Sen yeme
Yemi benim atmam lazım abi. Bir kaçağı yakalamak istiyorsam yemi benim atmam gerek. Ama abi benim bu kuşlar benim ayaklarımın altından çıkmıyor ki. Benim ayaklarımın altından çıkmıyorlar ki. Şuraya at Emir. Şuraya at.
Açıyor mu?
Evet o fark etmez ya. O şuraya. Allah aşkına şöyle abele beni bir çek bakalım bak. Bir nasıl havada yak. Senin var ya, senin ağzına tükürürüm ha. Hop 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 hop. Çıkın oradan, çıkın oradan, çıkın oradan. Kalkabilirsin, kalkabilirsin, kalkabilirsin dur.
Kalktı.
<laughs> Yakalayamadım, dur bir dakika. Çek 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 geldi.
Hop Döndü geri geldi.
çek geldi. Çek geldi, çek geldi, çek geldi, çek geldi.
Ya benim gibi kaçakçı olabilir mi arkadaşlar ya?
Ya şunlara bak, benim ayaklarımın dibindeler. Bunlara basmaya korkuyorum. Basmaya korkuyorum. <laughs> Yoksa böyle bir gıdımlık bir şey bu, bir gıdımlık. He? Dur oğlum, tamam bir sakin ol. Tamam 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 tamam. Sürekli gelip duruyor kümes arkadaşlar. Bu da bizden olacak sana.
Marka takak mı ona?
Hadi gel tak.
Hadi gel. Arkadaşlar bir tane yeşil vardı zaten, boştaydı bu. Şöyle yeşil bir şey. En azından biz mi yabanimiz olduğu belli olsun.
Hadi bakalım, bileziğini de taktık. Hadi bakalım takalım.
Şimdi sıra bende.
Bir getir şu yavruyu. Getir bir detaylı bir şekilde bakalım onu. Bakın. Bu Cio tam bir seri katil arkadaşlar maalesef ki. Ne hale getirmiş kafasını görüyor musun? Güzelim yavruyu ne hale getirmiş. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Nerede o? Nerede o Cio?
Aa, burada.
He?
Orada.
Tam bir seri katil ha. Tam bir seri katil. Eşek sıpası.
Kelebeklerin kafasında da iz bırakmış hepsini hepsini. Yanına koymayacaksın. Şöyle.
Kelebekleri zaten bırakmamışsın ha. Kelebekler nerede? Kim onlar? Koş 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 koş. Bugün yavruları da bak videonun sonunda indirdim bahçeye.
İte bak ya.
Şekeri değil mi?
Başka kim olabilir?
Baya bir keyifsiz duruyor. Hadi. Herkül'ün yavrusu baya bir keyifsiz duruyor. Mahvetmiş onu. Maşallah sana aslan parçası. Allah nazardan saklasın inşallah. Dişi erkek olduğunu çözemedik ya. Ben erkek diyorum, onlar dişi diyor. Ben erkek diyorum, onlar dişi.
O kuş erkek.
Dişinin bu kadar dik durabilme imkanı yok.
Şekeri erkektir. Daha yavrudur diye öyle gözüküyor.
Tamam da daha yeni tüylerini dizecek biliyorum da.
Oldu bu kuş.
Oo garip reis, sen de mi geldin?
Garip gel bir kez.
Garip, kaç gündür yoksun ya? Nerelerdesin? Yavruya mı bakıyorum? Bakayım şunun ağzına, garibanın ağzına bakayım. Yavruya kusmuş mu? Yavruya kusmamış eşek sıpası.
Yavrusunu büyük.
Yok vallahi yavruya kusmamış.
Bu ne?
Cio'nun diğer eserleri arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Kafalar düzelmedi. Görüyor musun? Bak bunda da, bunda da. Bunlar hepsi Cio'nun eserleri. Cio'nun kafasını deldiği güvercinler. Onu da getirsene onların yanına Emir. Bak bak. Bunlar hepsi Cio'nun eserleri. Ha burada ha. Katil. Seri katil ya. Harbiden seri katil. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Tipine bak. Tipine bak ya. Cio seni gönderirim ha. Eşek herif. Evet arkadaşlar.
Güne bakan iş adamı sana.
Vallahi billahi ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs> Güzel bir espri yaptı ya. Ağzına tükürdü bir eşeği.